Başladı.
Bizim camiamızın önemli bir ismi, önemli bir ustası Vapar Kenan.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Buradaki bütün araçları elinden geçmiştir. Buyurun sorabilirsiniz.
Ellerinize sağlık öncelikle.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bu arabayla başlamak istiyorum. Bu araba sizin mi?
Benim kendi arabam.
Ee, bu kaç model?
bin dokuz yüz kırk sekiz model DeSoto.
Çok güzel maşallah.
Evet.
Ee, motor hacmi falan?
Ee, e, bu altı silindir. Tavuk motor deriz biz bunlara. Ee, üç bir çeyrek motor.
Hı hı. Motoru açabilir miyiz bu arada?
Tabii açarız.
İçeriden çok güzel bir eski kokusu geldi.
Evet, evet. Bu aracı ben e, doksan dört senesinde satın aldım. Bu aracı doksan dört senesinde satın aldığımda komple söküp restore ettim. Ee, bir beş yıl kadar sürdü restorasyonu. O günden beri de kullanıyorum. Her yere gidiyorum. Uzun yol gidiyorum.
Bakımı nasıl oluyor?
Bakın ben kendim mekanikçi olduğum için kendim yapıyorum. Benim baba mesleği bu. Biz bu arabaların içinde büyüdük. Bu araçlar çok eskiden dolmuşlarda çalışmış.
Ben o zamanları göremedim de duydum.
Ee, tabii. Ee, evet. Bir özelliği daha var bu aracın. Özellik derken dolmuşlarda daha rahat inme binme imkanı olsun diye. Arka kapıları bunun terstir. Kilitli, açayım şu taraftan.
Bu dolmuş zamandan mı kalma şeyler?
Bu e, yok.
Stickerlar?
Aracımız dizilere kiraya veriyoruz.
Yok, güzel.
Dizilere kiraya veriyoruz. Onun için e, stickerları yapıştırdık aracımıza.
Şöyle içeriden açabiliriz. Hı hı. Hangi dizilere kiraya verdiniz?
Hatırla Sevgili'ye verdim. Öyle bir geçer zamanda bayağı bir oynadı.
Taksi olarak mı öyle bir geçer zaman?
E, evet, taksi olarak oynadı.
Binebilir miyim?
Tabii buyurun.
İçi çok güzel maşallah.
<laughs> O döşemeler aşağı yukarı yirmi, yirmi yıllık döşeme.
Siz ilk sahibi misiniz?
Ben üçüncü sahibiyim.
Bir,
Bu araç orijinalinden e, böyle maun tipidir.
Hı hı.
Çerçeveleri, torpidosu, direksiyonu. E, orijinaline en yakın olarak zaten ben topladım bunu. Orijinalin haricinde hiçbir şey yok bu araçta. Aküsü dahi altı volttur.
Hı hı.
E, taksiye hiç girmemiş. Onun için fazla ezilmemiş bir araç. Çalışmayan hiçbir e, aksamı yok.
Güzel. Daha önce hep Türkiye'de miydi yoksa yurt dışından mı getirilmiş?
Türkiye, Türkiye'de bu tabii bu Amerika'dan gelmiş. Ee, bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde gelmiş. Bir doktor almış bu aracı. Doktor uzun yıllar kullanmış.
Doktordan temiz. <laughs>
Evet. <laughs> Ondan sonra bizim çok sevdiğimiz bir Özdemir amcamız var. Ee, o da Mopar duayeni. O satın almış. Ondan sonra başka bir arkadaşımız satın almış. Ondan da ben aldım. Yani ben üçüncü sahibiyim.
Güzel güzel maşallah. Hayırlı günlerde kullanın inşallah.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Klasik araba severlere bir söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bir mesaj var mı?
Araçlarını eee, iyi korusunlar. İyi yerlerde bakımlarını yaptırsınlar, iyi ustalara yaptırsınlar. Çünkü bu araçlar daha geri dönecek araçlar değil. Eee, orijinaline sadık kalarak toplamaya çalışsınlar. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Soyadınızı da söyleyebilir misiniz? Sizi bulmaları için klasik arabalı aracı olanları.
Tabii. Kenan Kesme.
Kenan Kesmen. Demek ki böyle klasik bir tane aracınız varsa Kaya Ersözlü ile Kenan Kesmen'i buluyorsunuz.
Mop.
<laughs>
Elimizden geleni yaparız.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.